Yeryüzünde her şey bir düzen ve kader üzerine yaratılmıştır. Kâbe de Allah'ın ezelde takdir ettiği yeryüzünün en kutsal noktasıdır. Onun varlığı, tevhidin sembolü, insanın Allah'a kulluğunu gösteren bir işarettir. Ancak Kâbe yalnızca insanoğlunun ibadet ettiği bir yapı değildir. Onun temelleri göklerde atılmış, melekler tarafından tavaf edilerek yeryüzündeki ilk mukaddes mabedin temsili olmuştur. İslam kaynaklarına göre Kâbe'nin bir benzeri göklerde bulunmaktadır. Bu yapı Beytü'l-Ma'mur olarak bilinir ve meleklerin sürekli tavaf ettiği bir ibadet merkezidir. Kur'an-ı Kerim'de Beytü'l-Ma'mur'dan şöyle bahsedilir: İşte o Beytü'l-Ma'mur'a yemin olsun. Melekler bu mukaddes mekanı tavaf ederler ve bu kıyamete kadar devam edecek bir ibadet şeklidir. Allah, yeryüzünde de aynı şekilde insanların ibadet etmesi için Kâbe'yi belirlemiş ve insanlığın kıyamete kadar burada Allah'a yönelmesini istemiştir. Allah, yeryüzünü insanoğlu için yaratmış ve Hazreti Adem'i halife kılmıştır. Ancak insanın yalnızca dünyada yaşaması değil, aynı zamanda Allah'a kulluk etmesi gerekmektedir. İşte bu sebeple Allah, Hazreti Adem'e yeryüzünün ilk ibadet mekanını yani Kâbe'yi inşa etmesini emretmiştir. Cebrail aleyhisselam, Hazreti Adem'e Kâbe'nin yerini göstermiştir. O dönemlerde Mekke, bugünkü gibi bir şehir değil, çorak bir araziydi. Ancak Allah'ın emriyle Adem aleyhisselam burada taşları üst üste koyarak Kâbe'yi inşa etti. Melekler ona yardım etti ve Beytü'l-Ma'mur'un bir yansıması olarak bu kutsal yapı tamamlandı. Hazreti Adem burada ibadet etti ve nesilleri de aynı şekilde bu mabedi ziyaret etmeye devam etti. Ancak zamanla insanoğlu tevhidden uzaklaşmaya başladı. Hazreti Nuh'un kavmi sapkınlığa düştü ve Allah'a isyan etti. Bunun üzerine büyük bir tufan geldi ve yeryüzü sular altında kaldı. Bu tufan sırasında Kâbe tamamen yıkıldı ve sadece temelleri kaldı. Artık ne burada ibadet eden insanlar ne de bu kutsal yapıyı koruyacak nesiller kalmıştı. Kâbe'nin varlığı unutuldu, yeri belirsizleşti ve zamanla üzeri kumlarla örtüldü. Ancak Allah'ın takdiriyle Kâbe bir gün yeniden yükselecekti. Aradan binlerce yıl geçti. Hazreti İbrahim, Allah'ın emirleri doğrultusunda insanları tevhid inancına çağıran bir peygamberdi. Allah, Kâbe'nin yeri hakkında ona bir işaret gönderdi.
Bu işaret onun Mekke'ye yönlendirilmesine sebep oldu. Artık Kâbe Allah'ın emriyle bir kez daha yükselmeye hazırlanıyordu. Hazreti İbrahim Allah'a gönülden bağlı bir peygamberdi. O, putperestliğe karşı mücadele etmiş, kavmini yalnızca Allah'a kulluk etmeye çağırmıştı. Ancak onun en büyük sınavlarından biri, eşi Hazreti Hacer ve oğlu Hazreti İsmail ile Mekke'ye bırakılmasıydı. Allah, Hazreti İbrahim'e hanımı Hazreti Hacer ve henüz bebek olan Hazreti İsmail'i Mekke'ye götürmesini emretti. O dönemde Mekke, suyu ve insanı olmayan ıssız bir çöldü. Hazreti İbrahim, Allah'ın emrine uyarak onları buraya bıraktı ve şöyle dua etti. Rabbimiz, ben soyumdan bir kısmını senin kutsal evinin yanında ekin bitmeyen bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, namazı dosdoğru kılsınlar diye. Artık insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir ve onları çeşitli meyvelerle rızıklandır ki sana şükretsinler. Bu dua, Mekke'nin kaderini değiştiren dualardan biri oldu. Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail Mekke'de yalnız kaldıklarında kısa süre sonra suları ve yiyecekleri tükendi. Hazreti Hacer, susuzluktan bitkin düşen oğlunu kurtarmak için Safa ve Merve tepeleri arasında koşmaya başladı. O anda Allah'ın rahmeti tecelli etti ve Cebrail aleyhisselam Hazreti İsmail'in ayaklarını vurduğu yerden su çıkardı. Bu zemzem suyu idi. Bu suyun çıkmasıyla birlikte Mekke artık bir yerleşim yeri olmaya başladı. Yıllar sonra Hazreti İbrahim Mekke'ye döndü. Allah ona Kabe'nin yerini gösterdi ve onu yeniden inşa etmesini emretti. Kabe'nin ilk temelleri hala yerin altındaydı ve Hazreti İbrahim, oğlu Hazreti İsmail ile birlikte bu temelleri açığa çıkardı. Baba ve oğul elleriyle taşları üst üste koyarak Kabe'yi yükselttiler. Bu süreçte sürekli Allah'a dua ettiler. Rabbimiz, bizden bunu kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işiten ve bilensin. Bu sırada Cebrail aleyhisselam Hazreti İbrahim'e hac ibadetini öğretti. Tavaf, Safa ile Merve arasında say, Arafat'ta vakfe gibi hac ibadetleri o dönemde başladı. Kabe'nin son aşamalarından biri de Hacerül Esved'in yerine yerleştirilmesiydi. Rivayete göre bu taş cennetten inmiş beyaz bir taştı ancak zamanla insanların günahları nedeniyle karararak bugünkü halini aldı.
Kâbe tamamlandıktan sonra Allah Hazreti İbrahim'e şu emri verdi: İnsanları hacca çağır, gerek yaya olarak, gerekse uzak yollardan yorgun düşen binekler üzerinde sana gelsinler. Hazreti İbrahim inşasından sonra Kâbe uzun bir süre boyunca tevhid inancının merkezi olarak kaldı. İnsanlar Allah'a ibadet etmek için bu kutsal mekana geliyor, hac ibadetini yerine getiriyorlardı. Ancak zamanla insanlar Hazreti İbrahim'in tevhid mesajından uzaklaştılar ve Kâbe putperestliğin merkezi haline gelmeye başladı. Bu sapkınlığın en büyük sebebi Amr bin Luhay adındaki bir Mekke lideriydi. Rivayetlere göre Amr bin Luhay, Şam bölgesine yaptığı bir seyahat sırasında oradaki insanların putlara taptığını gördü. Bu putperest toplumların güçlü ve zengin olduğunu fark edince onların inancını Mekke'ye taşımaya karar verdi. Mekke'ye dönerek "Bunlar bize bereket getiriyor, dualarımızı kabul ettiriyor" diyerek halkı kandırdı ve Kâbe'ye ilk putları yerleştirdi. Zamanla Mekke halkı Amr bin Luhay'ın izinden giderek Kâbe'nin çevresine ve içine Lat, Uzza, Menat gibi büyük putları yerleştirdi. Artık insanlar Allah'a değil bu putlara tapmaya başlamışlardı. Hazreti İbrahim'in inşa ettiği kutsal ev, tevhid inancından uzaklaşmış ve bir şirk yuvasına dönüşmüştü. Mekke'de hakim güç olan Kureyş kabilesi Kâbe'ye büyük önem veriyordu. Ancak onların amacı burayı Allah'a ibadet edilen bir yer olarak korumak değil, ticari ve siyasi gücün merkezi haline getirmekti. Her yıl Arap kabileleri Kâbe'yi ziyaret ediyor, putlara kurbanlar kesiliyor ve Mekke büyük bir ticaret şehri haline geliyordu. Kureyş bu durumdan faydalanarak zenginleşmiş ve bölgedeki en güçlü kabilelerden biri haline gelmişti. Kâbe, içinde üç yüz altmıştan fazla put barındıran bir tapınak haline gelmişti. İnsanlar artık burada Allah'a değil, elleriyle yaptıkları taşlara ve tahta figürlere dua ediyorlardı. Hac ibadeti bile değiştirilmişti. İnsanlar çıplak şekilde tavaf ediyor, putların önünde secde ediyor ve gerçek ibadet şekli tamamen bozulmuştu. Bu sırada Kâbe'nin fiziksel yapısı da zarar görmüş ve zaman içinde çeşitli onarımlar gerektirmişti. Büyük bir sel felaketi Kâbe'nin duvarlarını tahrip etti. Kureyş kabilesi Kâbe'yi yeniden inşa etmeye karar verdi ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem genç bir delikanlı olarak bu inşa sürecine katıldı. Kâbe'nin yeniden inşasında en büyük sorun Hacerül Esved taşının yerine yerleştirilmesi meselesiydi. Her kabile bu onuru kendi liderlerinin üstlenmesini istiyor ve bu konuda büyük bir anlaşmazlık yaşanıyordu.
Çatışmaya dönüşmek üzere olan bu meselede Mekkeliler içlerinden en güvenilir kişiyi hakem olarak seçmeye karar verdiler. Bu kişi Hazreti Muhammed oldu. O, herkesin kabul edeceği adil bir çözüm sundu. Bir örtü getirildi, Hacerül Esved taşını bu örtünün üzerine koydu. Her kabileden bir temsilci örtünün bir köşesinden tutarak taşı kaldırdı. Son olarak Hazreti Muhammed taşı alıp yerine yerleştirdi. Bu olay onun ne kadar hikmet sahibi, adil ve güvenilir biri olduğunu gösterdi. Ancak Hazreti Muhammed'in peygamber olarak görevlendirilmesine çok az zaman kalmıştı ve Kâbe'nin putlardan temizlenmesi için Allah'ın vahyi bekleniyordu. Peygamberimiz kırk yaşında peygamberlikle görevlendirildiğinde insanları yalnızca Allah'a ibadet etmeye çağırdı. Ancak Mekke'nin ileri gelenleri putperestliği ve Kâbe etrafında kurdukları ticari ve siyasi düzeni korumak istiyordu. Bu yüzden Müslümanlara ağır baskılar uyguladılar ve onları dinlerinden döndürmeye çalıştılar. Peygamber Efendimiz ve ashabı yıllarca sabırla mücadele etti. Ancak baskılar arttıkça Allah'ın emriyle Medine'ye hicret etmek zorunda kaldılar. Müslümanlar Medine'ye göç ettikten sonra bile Mekke müşrikleri onları rahat bırakmadı ve İslam'ı yok etmek için savaşlar başlattılar. Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasındaki en önemli savaşlardan biri Bedir Savaşı oldu. Müslümanlar az sayıdaydı ancak Allah'ın yardımıyla zafer kazandılar. Ardından Uhud ve Hendek savaşları yaşandı. Her geçen gün Müslümanlar güçleniyor, İslam Mekke'ye doğru ilerliyordu. Mekke müşrikleri sonunda Hudeybiye Antlaşması'nı yapmak zorunda kaldılar. Bu anlaşma on yıl boyunca barış sağlamayı amaçlıyordu. Ancak müşrikler kısa süre içinde bu antlaşmayı bozdu. Bu ihanetin ardından Peygamber Efendimiz on bin kişilik bir orduyla Mekke'ye yürüdü. Müslümanlar Mekke'ye girdiklerinde büyük bir savaş olmadı. Mekkeliler Kâbe'nin ve Mekke'nin gerçek sahibine döndüğünü anladılar. Hazreti Muhammed büyük bir tevazu ile Mekke'ye girdi. Kendisine yıllarca zulmeden Mekkelilere karşı öfkeyle değil, merhametle yaklaştı ve genel af ilan etti. Ancak Kâbe'nin putlardan temizlenmesi gerekiyordu. Peygamber Efendimiz Kâbe'ye yöneldi ve putlarla dolu olan bu kutsal mekana girdi. İçeride üç yüz altmıştan fazla put bulunuyordu. O, elindeki bastonla putlara dokundukça putlar birer birer devrildi. Bu sırada şu ayeti okuyordu. Hak geldi, batıl yok oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur.